Vodafone'daki en mutlu günüm, yanılmıyorsam bundan iki sene önce, Mart ya da Nisan ayında Vodafone'u temsilen Cannes Young Lions diye bir yarışma var. Genç Aslanlar yarışması, genç pazarlamacılar arasında. Bunun Türkiye elemelerine katılıyorsunuz. Kazanırsanız da Cannes'daki Büyük Reklamcılık Festivali'ne bu sefer Türkiye'yi temsilen gidiyorsunuz. En mutlu günüm, en mutlu iki günüm aslında diye anlatacağım. Pazarlamada genç pazarlamacılar arasından iki kişi olarak ben ve bir arkadaşım seçildik ve e, Cannes Young Lions'ın Türkiye elemelerinde Vodafone'u e, iyi, Türkiye'deki iyi pazarlama e, ekiplerine karşı e, biz temsil ettik aslında. Farklı şirketler vardı pazarlama konusunda oldukça uzman. E, size bir brief veriyorlar özetle, e, bir konu veriyorlar. Bu konuyu e, önce bir iletişim stratejisine oturtuyorsunuz. Daha sonra bununla ilgili bir iletişim brief yazıyorsunuz ve bunu bir ajansa anlatıyorsunuz. Böyle bir simülasyon var aslında. Bizim konumuz Kırkpınar yağlı güreşleriydi. Dolayısıyla iki kız olarak hani Kırkpınar yağlı güreş, sadece yirmi dört saatiniz var brief yazmak için. Sonra da bir yirmi dört saatiniz var sunum yapmak için. Stresli, uykusuz bir kırk sekiz saat. Ama hani zaten seçilmiş olmak beni çok mutlu etmişti. Artık Kırkpınar gibi enteresan bir konu bizi enteresan bir şey bulmaya yönlendirdi. Şu an sorun, şu an anlatayım. Kırkpınar'la ilgili oldukça bilgi sahibiyim. Ee, o dönemde de burada hani şirkete geldik arkadaşımla beraber. Bir sessiz bir toplantı odası bulalım. Hani bütün gün çalışalım. Akşam uyumadık etmedik. O kırk sekiz saat öyle geçti. Ve şunu fark ettim. Ee, o yıl e, bu devam ediyor her yıl. Vodafone'dan birçok ekip katılıyor bu yarışmaya. O yıl bir tek biz katılıyorduk ve pazarlama katında hem kendi e, aslında beraber çalıştığımız ekipler hem benim yöneticilerim olayın çok içindeydiler. Yani gün boyunca nasılsınız, ne yapıyorsunuz, neye karar verdiniz? Ler de çok oldu. Bizim onların yanına gidip bunu bulduk, iyi mi, klişe mi, nasıl, ne diyorsunuz diye fikir alışverişi yaptığımız da oldu. Böyle başta bizim bizim çok heyecanlıydık. O başlayan heyecanımızı yavaş yavaş onlara verdik. Hani artık biz ödül törenine giderken hani ne oldu acaba sonucu falan derken onlar da en az bizim kadar heyecanlıydı. Bu çok kritik bir şey. Yani bu aslında çok sıradan, çok önemsiz görülüp şirkette kendi kendine hazırlandığınız bir iki gün de olabilirdi. Ama bu gerçekten benim için iyi bir deneyimdi. Bir de üstüne kazandık. Ee, çok güzel bir haberdi. Hani Türkiye, Vodafone Türkiye'yi temsilen aynı şekilde, aynı zamanda Türkiye'yi temsilen Cannes'a gittik. Orada kazanamadık ama olsun, güzel bir deneyimdi de benim için. Ee, hani o en mutlu olduğum iki günün sonunda da e, Gökhan Bey'den işte benim pazarlama ekibim diye bir mail aldık. Biz böyle rahat rahat uyuduk ondan sonra. E, çünkü iyi bir pazarlama ekibi var Vodafone'da. İyilerin arasından e, seçiliyorsunuz ve bir yere e, katılıyorsunuz. Yolda hem size destek olan hem de sizi birazcık hani beklentisiyle de heyecanlandıran, hani tabii ki kazanacaksınız gibi bir beklenti oluşturan bir e, yapı var. Gerçekten hani Vodafone'un o hırslı dediğim yapısı her şeyde karşınıza çıkıyor. E, sonrasında iyi bir sonuç aldığınızda hem benim için, kariyerim için kişisel olarak çok büyük bir tatmindi. Hem de ben e, şirketin, şirketteki yöneticilerin e, bana ve konuya bakış açısıyla ilgili çok önemli bir e, ders çıkarmış oldum. Oldukça güzeldi, mutlu bir yanım diyebilirim.